Konya'da e, sevinen e, taraftarlar e, polise artı e, T F P'ydi Amedspor'un galibiyeti. Yani e, faşizme karşı atılmış bir gol, faşizme karşı e, e, galibiyet bence.
Amedspor'un kazanmasına çok sevindim. Başarılar dilerim.
E, haksızlığa uğradığımızı düşünüyorum. Deniz Naki'ye olanları hani kabul etmiyoruz. Sırf barış istedi diye on iki maç ceza aldı.
Amedspor'un yanındayız. Tebrik ediyoruz başarısını, devamını diliyoruz. Bir de hani üzülüyoruz şu anda verilen, Deniz Naki'ye verilen cezadan dolayı.
Bursaspor'u yendik. Güzel bir maçtı. Özellikle bundan dört beş yıl önce Bursaspor'un Diyarbakır'da kendi stadında yapmış olduğu ahlaksızca tavırları bir nevi bir Diyarbakır halkına bir armağanı oldu. İnşallah Amedspor'umuz üst liglere de tırmanmaya devam edecektir. Şimdi Fenerbahçe ile eşleştik. Dileriz ki dostça güzel bir müsabaka olsun. Spor kazansın, kardeşlik kazansın.